Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir oyun olan Minecraft oynayacağız. Minecraft arkadaşlar, katil kimi oynayacağız. Bu arada Minecraft oynamak için çok fazla yoğun istek geldi. Ondan dolayı oynuyorum. Ama çok fazla istediniz yani. Gerçekten çok fazla Minecraft oynamam istendi. Yani öyle yani. Evet. Gerçekten de öyle. Yani emin olabilirsiniz. Evet. Her neyse. Videoya geçelim. Ben bir masummuşum. He, herkese dalacağım. He. Masumların da yumruk atması lazım bence. Çünkü masumuz. Katil cinayet kılıcını aldı. Tamam, oyun başladı beyler. Oyun başladı. Evet. Altın. Tamam, geliyor. Biri acaba kim? Ben şundan şüpheleniyorum. Bakın, bu çok şüpheci bir insan. Her an kılıcını çekip bana batırabilir. Bak bak kafaya bak bak. Oynatıyor böyle. En çok da bunlardan korkarsın. Çünkü ben hep böyle yapmışımdır. Katil olduğumda dedektifleri öyle trollemişimdir. Oyunu kim kazandı? Ben. Evet. Ay ay. Aa, ölmüş ya dedektif, dur. Sen yok. Ceset yok ortada. Dur, bu değil. Katil kırmızı. Kaçın beyler. Kaçın.
Surprise, motherfucker.
Lan kaç tane kırmızı siyahlı var Allah aşkına. <laughs> Kaçın. <laughs> Kardeşim, seni sandığım için katil, özür dilerim. Ya ama ya yeter ya. Hepsi kırmızı siyahtı. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Dur azıcık izleyelim de. Gel. Aa, katil benim arkadaşlar. Evet, katil benim. Evet. Yok. Bittiniz oğlum. Oğlum bittiniz oğlum. Ne haber kanki? Kanki ne haber? Kanki jumpito, kanki jumpito. Ne haber kardeşler? Ben katil değilim. Evet, ben katil değilim. İnanabilirsiniz, evet. Kek yonal. Sol altta çok kötü yazdıkları için ben şu anda orayı sansürlüyor olabilirim. Bunu yapmış olabilirim. Öncelikle dedektifler nerede onu çözmem lazım. Öncelikle dedektifin yerini çözmek lazım. Bakalım. Neredesin dedektifler? Neredesiniz? Hı, göremiyorum. Ha, dedektif.
Sus lan! Bakın şuradaki dedektif değil mi? Bakayım etrafa. Şimdi trollemesinler bizi. Abi yatağa baksana, çok güzel. Tamam o sonra tamam. Şu neymiş ya? Hani işte kova var. İçinde su dolu kovaydı o. Her neyse şimdi. Katil hangisi, dur karıştırdım. Hepimiz Alex'iz lan. Şu mu katil? O kaçıyor. Hanginiz dedektif? Katil diyorum. Katil mi dedim ben? Ben katil mi dedim? Dedektif, dedektif, dedektif. Bakalım şimdi şuradan. Onlardan var mı? Bak şu şu. Şu olabilir. Ne olur ya, hadi çıkın artık. O nasıl çıktı lan oraya? Şuradan. Bakın şimdi bak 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 bak. Easy. Quaker Pro öldü. Sıkma lan sıkma. Ben katil değilim. Sen şuna sık. Şuna sıksana bir. Evet. Şimdi her şeyi göreceksiniz. Öl ne? Nasıl fark etti o? Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ama her neyse, kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz. Bay bay.
Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.